Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom olacak. Biraz keşke özenseymişim. Ya neyse. <laughs> Bunu bırakalım burada. Ben Zelal Nuran Tosun. TikTok'ta daha yeni videolar paylaşmaya başlayan, daha doğrusu beş altı aydır TikTok'ta var olan bir insanım. Instagram'da da çalışmalarımı paylaşan bir varlığım. Ve heykeltıraşım. Kendimi küçük bir tanıtacağım. Beni tanımayanlar için. Çocukluğumdan beri sürekli yetenek, yeteneklerle alakalı bir şeyler yaptım. Şöyle işte her, her çocuk gibi herkes bir folklor grubuna gitmiştir herhalde. Gittim. Sürekli liseye kadar şiir okudum mu? Öf, peşimi bırakmadılar. Sürekli şiir okutuyordular. Biraz rezil bir durum, bilmiyorum. Ben artık bıktım yani. Onlar, onlar yüzünden şiir okumayı, şiir kitapları edinmeyi falan bıraktım. Şiir okumuyorum. O yüzden lütfen birisi bir şeyi çok iyi yaptığı zaman sürekli ona onu yaptırmayın. Çünkü ileride artık travma oluyor. Artık şiir kelimesinin şiirsini bile duymaya tahammülüm yok. Buraya da geçiyoruz. Küçükken e, atletizm ve voleybolla ilgilendim. O yüzden bir tık iriyim. Yani atletizm çok uzun sürmedi ama voleybol biraz uzun sürdüğü için dışarıdan bakıldığında iri görünüyorum. Ve bana uzun olduğumu söylüyorlar ama uzun değilim. Hatta şu an size ev kombinimle kendimi göstereceğim. Bir dakika. Kendimi düzelteyim. Evet, böyle bir e, vücudum var. <laughs> Şimdilik e, bu şişen dizim ağrıyor biraz. Konumuz yetenekti. Evet, sporla da ilgilendim. <laughs> Rezillik. Müzikle de ilgilendim. Küçükken bir koroya katılmıştım. Bir tane manyak bir hocamız vardı. Metin Hoca. Ay, çok zordu. Adam resmen müzik, müzik eğitim bilimi veriyordu bize. O kadar gıcıktı. Hiç sevmem. Yani korodan çıktığımda şey demiştim. Aa, çok şükür. O kadar zorlamıştı bizi. Küçücük insanlarız ya. Peşimizi bırak bir. Bırak. Ne yapabiliriz ki? Tamam, güzel eğitim vermek istiyorsun. Eyvallah. Da yani. Çok sertti. Neyse, bu kısmı geçiyoruz. Sonra altıncı sınıfta, bunların hepsi karışık karışık dönemlerde oluyor. İşte spor hayatım liseye de sıçrıyor. Liseden sonra fitness yaptım. Fitness'ı bıraktım. Üniversitede. Şimdi sanırım yeniden başlamak zorunda kalacağım. Müzik eğitimim ilkokuldaydı. Çok küçüktüm yani, böyle kaçıncı sınıftaydım? Ya dört ya beş, o, o kadar küçüktüm. Çok küçüktüm.
Resim hayatım da tam anlamıyla altıncı sınıftan sonra başladı. Artık babama resim çizdirmek istemedim. Çünkü babamı kıskanıyordum o zaman. Çok güzel resim çiziyordu o yüzden. Sonra resimle de ilgilenmeye başladı ve bunu fark eden hocam da bize bir gün şey demişti. Resim çizer misiniz? Çizdim. Kadın inanmadı. Bana dedi ki kopya çektin. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Zaten sizden mükemmel bir resim istemiyoruz. Halbuki ben bu poşetin üstünde olan bir resmi çizmiştim. Neyse sonra bir daha gözünün önünde çizmemi istedi. Ben de küçük bir minyatür vardı o zaman. Hatta keşke şu an yanımda olsaydı. Yok ama gösteremiyorum o yüzden. Onu bayağı çizmiştim. otuz beşe elli bir kağıt resim büyük boy. Deftere onu çizmiştim ve şok olmuştu. O zaman ondan sonra peşimi bırakmadı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra annem bana başımıza ressam mı olacaksın deyip göndermedi beni güzel sanatlara. <sighs> Böyle bir anı. Hep içimde bir yaradır. Ama olsun. Sonradan annemin çok iyi yaptığını anladım. Bu kararı benim için biraz etkili oldu. <laughs> Ne oldu? Hırs yaptım galiba. Üniversiteyi nerede okumuş olabilirim? Daha doğrusu hangi bölümde okumuş olabilirim? Liseyi sayısal bitirip sonra gidip <laughs> Güzel Sanatlar Fakültesinde heykel bölümü olarak başladım. Evet, çok ilginç. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisi oldum. Heykel bölümünde. Ve annem şok. Şok, şok, şok. Ve onlara ne söyledim? Yalan söyledim tabii ki. Tavsiye etmiyorum. Bu bir özendirme durumu değil. Ben sadece bu işi çok yapmak istedim. Gerçekten çok yapmak istedim. İstediğim şey insanlara hizmet etmek değildi. İnsanların duygularını, düşüncelerini dışarıya yansıtmaktı. Kendi becerilerimi ortaya çıkarabilmekti. Ve bunları yaparken çok mutlu oluyorum. Hala aşırı huzurlu hissediyorum. Hem kaçış noktam hem beni rahatlatan hem de verdiğim savaş halini görsel olarak çok üst noktaya getirebildiğim bir duygu durumu benim için. Aynı zamanda gösterme biçimi, dışa vurum. Her ne derseniz. Böyle sonra lisansım bitti. Biraz zorlu bir süreç. Bunları bu arada anlatacağım bu videolarda. Küçük küçük işte okulda başıma gelen saçmalıklar, arkadaşlarımla yaşadığım sürtüşmeler falan böyle. Bunların hepsini anlatmayı düşünüyorum. O yüzden lütfen yani merak ettiğiniz şeyler varsa bu videoyu YouTube'da paylaşacağım.
Lütfen altına yorum yazın. Merak ettiğiniz şeyler ne? İşte resimde kendimi nasıl geliştirdim? Nasıl o okula ikinci olarak girdim? Nasıl çıktım? Yani çıktığımda çok daha karışık olaylar oldu. O yüzden oralara çok girmeyeceğim şimdi. Çünkü çok uzuyor. Video uzuyor. Hmm, böyle. Bunu birazdan paylaşacağım muhtemelen. Şu an sekiz Ağustos saat muhtemelen on bir buçuk on iki gibi bir şey. Siz bunu izlediğinizde saat kaç olacak? İşte belki yıllar sonra göreceksiniz, belki hiç görmeyeceksiniz. Ama umarım güzel güzel beraber çekeceğimiz videolarımız olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.